İşte Analiz programı olarak Van'dayız ve Seda Eczanesi'ne konuk olduk. Yanımızda Seda Hanım var. Seda Hanım, sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Seda Çınar, Van'dayım, eczacıyım. Mersin Üniversitesi'nden mezun oldum. Şu anda aktif olarak eczacılık yapıyorum.
Eczane açabilmek için fakülte bitirmek yeterli midir?
Evet, 5 yıllık bir fakülteyi okuduktan sonra yardımcı eczacılık olarak bir sene çalışıyorsunuz ve daha sonra eczanenizi açabiliyorsunuz.
Seda Hanım, internet üzerinden yapılan ilaç temini hakkında neler söylemek istersiniz?
İnternetten yapılan ilaç temini, aslına bakarsanız ilaçlar son derece hassas konular. Çünkü her birinin bir seri numaraları, barkod numaraları var ve biz bunların kontrol altında bize geliyor, depolar aracılığıyla bize geliyor. Fakat internette böyle bir kontrol mekanizması yok. Dolayısıyla da internette sürekli sahte ilaçlarla ve sahte ürünlerle mücadele etmek durumunda kalınıyor.
Antibiyotik ilaçlar hakkında bizleri bilgilendirir misiniz?
Antibiyotik ilaçları aslına bakarsanız reçetesiz almamız ya da hekim ya da eczacı kontrolü dışında almamız sıkıntı olabilir. Çünkü antibiyotikler birinci kuşakta olsa bir zaman sonra direnç gelişebiliyor antibiyotiklere ve aslında toplumsal bir direnç gelişme durumu olabiliyor. Yani bir süreden sonra antibiyotikle bile tedavi edilemeyecek hale geliyor hastalarımız. Bu sebeple antibiyotikleri hem böbreğe olan sıkıntıları sebebiyle hem de toplumsal direnç açısından daha kısıtlı bir şekilde, daha bilinçli bir şekilde kullanmamız son derece önemlidir.
Muadil ilaçla orijinal ilaç arasındaki farklar nelerdir?
Muadil ilaç, orijinal ilaç aslında şöyle, içerikleri tamamıyla aynı, Sağlık Bakanlığı tarafından onay verilen preparatlardır. Yani bunlar tamamen bakanlık onaylı olduğu için kullanabiliyoruz. İçerikleri aynıdır, biyo yararlanımları aynıdır ve rahatlıkla hastalarımızın güvenle kullanabileceği iki farklı ilaç türüdür.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.